Programı hazırladı T E D kendisi. Fakat derneğin siyasilere bir mesajı var. Artık seçimi kurtarmaya değil de nesli kurtarmaya bakın diyor dernek.
Ulusal Eğitim Programı'nı sizlerin aracılığıyla kamuoyunun ve siyasetin dikkatine sunmak için buradayız.
Türk Eğitim Derneği'nin hazırladığı program basın mensuplarına bu sözlerle tanıtıldı. Eğitimdeki eksiklikler üç başlıkta toplandı. Bizdeki eğitimin felsefe ve kavramsal çerçeve, bütüncül bir bakış ve sistematiğin yanı sıra sürdürülebilirliğe ihtiyacı var denildi. Detayları iki yüz on dokuz sayfalık bir kitapta toplanan programda sekiz değişim alanı öneriliyor. En temel değişim alanlarından biri okulların özerkleştirilmesi. Diğerleri de eğitim finansmanında demokratikleşme, okul müdürlerinin etkili birer eğitim liderine dönüşümü, eğitim programlarının modellenmesi, ilk orta ve lise bölümlerindeki kademeler arasındaki geçişin düzenlenmesi, insan odaklı teknoloji kullanımı, test çözme yarışından çok eğitimi öne çıkaran öğretmenlik anlayışı. Program dört artı dört artı dört sisteminin yerine de sürdürülebilir farklı bir sistem öneriyor.
O sebeple biz beş yılın devam etmesi, artı bir yıl ortaokul döneminde hazırlık e, sınıfının olması ama daha sonra üç yıl e, ortaokulun devam etmesi, lisenin üç yıllık lise yani standart lise artı dört yıllık lise ileri e, programlar içeren liseler olmak üzere ikiye ayrılması e, gibi bir yapıyı getiriyoruz.
Öneriye göre üç yıllık liseyi bitirenler meslek yüksekokullarına, dört yıllık liseyi bitirenler de lisans programlarına yönelebilecek. Program okul müdürlerinden başlayarak öğretmenlerin de birer eğitim koçuna dönüştürülmesini hedefliyor.
Dünyada oturmuş bir kavram var. Diyorlar ki bir okul müdürü kadar okuldur. O zaman sizin müdürü yakıt parası toplamaya ve diğer işlerle kantin işletmeyle uğraştırmamanız lazım. Bir eğitim liderine dönüştürmeniz lazım. Eğitim bir parti görevi değil, bir ülke görevidir. Türkiye'de bugün herkesin mutabık olduğu en büyük şikayet her gün değişen eğitim sistemi. Gelişmiş dünyada ana arterler için, ana dönüşüm alanları için bir ulusal program yapılmış. Ve program üzerinde de tüm siyasi partiler mutabakata varmışlar.
Türkiye'de istenen de bu. Tüm siyasi partilerin bu program üzerinde mutabakatını sağlamak. Bu nedenle seçim arifesinde yapıldı açıklama. Siyaseti ve siyasetçileri seçim kurtarmaya değil, nesil kurtarmaya davet eden program Milli Eğitim Bakanlığı ve tüm siyasi partilere sunulacak.
Her şey bir yerde Arap Baharı ile başladı işte.